Yazlık ve kışlık olarak kullanabileceğim kendi hayallerime göre bir evim olsun diyorsanız, hayalinizdeki mekan bungalov evleri.
Yani daha öncesinde internette denk geldiğiniz bungalovları, işte bahçeme götüreyim yapayım diye düşündüğünüz her şeyi, hayal ettiğiniz her şeyi şimdi gerçekleştirmek için buradayız. Yani şu an hazırda 5-6 tane bungalovumuz var. Bunlar showroom'umuzda hazır bir şekilde bekleyecek.
Yıllardır Elazığ'a uzak olan bungalov evleri artık Elazığ'da, arkamda görmüş olduğunuz mekanda bu evlerin yapımı tamamlanıyor. Fiyatı ise 90 bin liradan başlıyor.
Ben bahçeme bir ev yaptırmak istiyorum. Hani ne kadar sürecek, ne maliyet gidecek bunları düşünmenizi sağlamayacağız. Direkt getirip bahçenize bungalovlarımızı, showroom'umuza beğendiğiniz bungalovları direkt yerleştireceğiz, monte edeceğiz. Bunların pis suyu, işte elektrik tesisatı, bütün her şeyi çekilmiş olacak. Yani kafanızda herhangi bir soru işareti kalmaması adına her şeyi biz düşündük, siz hayal edin, biz gerçekleştirelim diyebiliriz. 90 binle 180 bin arası, 250 bin arası değişen fiyatlar var. Showroom'da bulunanlar işte 90 binden başlıyor. 210-220 bin civarına kadar var.
Bungalov evleri hakkında bilgi veren Koyuncu Grup Proje Koordinatörü İbrahim Budançil, çalışmalarının yaz sezonuna yönelik olduğunu belirtti.
Sadece şu an işte ön hazırlıkları yapılıyor, projeleri çiziliyor. Görüştüğümüz misafirler yaza doğru tekrardan bahçelerine projelerimizi götürüp kuracaklar. Yani şu an işte çalışmalarımız yaza yönelik olacak ve biz de o süre içerisinde bütün eksikliklerimizi tamamlayacağız ki herhangi bir sıkıntı yaşamayalım.
Tasarlanan bungalov evlerin yalıtımı kış ve yaz mevsimine göre yapılıyor.
10 santim izocam ve EPS kullanıyoruz. Yani zaten bütün inşaatlarda kullanılacak ısı yalıtım sistemi bungalov evlerimizde de kullanıyor. Ki bungalov evlerde biraz daha fazlasından kullanıyoruz ki en azından hem kışın soğuk geçirmesin, yazın da sıcaktan zarar görmesin diye.
Evlerin kurulumu 2 gün sürüyor ancak özel projeler için süreç değişebiliyor.
Bu işlem sadece 2 gün sürüyor. Hani ben bahçemde yeni bir ev yapmak istiyorum deyip 1-2 ay bu işlerle uğraşmayacaklar. Sadece gelip showroom'da beğenecekler. Biz sadece götürüp yerine koyacak. Sadece 2-3 gün içerisinde. Ama hani biz böyle bir proje düşünüyoruz, aklımızda böyle bir hayalimiz var deyip bize projeleriyle gelirlerse yerinde gidip işte arsasına göre, metrekaresine göre projesini çiziyoruz. Ona göre tasarlıyoruz. O da yaklaşık bir ay içerisinde anahtar teslim oluyor.
Şu an sol tarafımızda görmüş olduğumuz iki katlı sanırım. İçinde lavabosu, mutfağı mevcut değil mi?
Aynen. Evet, yan taraftan merdivenle çıkıyorsunuz. Üst katta balkonu var. İç kısımda zaten izolasyonları, yalıtımları, bütün her şeyi yapılmış. Lavabosu, ön kısımda mutfak alanı mevcut. Yani bahçe içinde tasarladığımız şöyle şeylerimiz de var. Bu çardaklar, çardaklardan da bakabilirler.
Çardaklar.
İsterlerse bahçenin önünde kullanabilirler. Çardaklarımızda kendin pişir kendin ye tarzında ocak başları da olacak. Yani bahçede bir yazı geçirebilecek ve hiç Elazığ'a uğramak istemeyecekleri bir proje tasarlıyoruz diyebiliriz.